Merhaba, ben Yıldız Bayer, yüksek mimarım. Kültür Üniversitesi'nin ikinci mezunlarındanım. Bölüm ikincisi olarak <laughs> mezun oldum. 2003 mezunuyum. Şu anda İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yüksek mimar olarak çalışıyorum. Çok güzel bir eğitim aldık. Şöyle ki çok değerli hocalarımız vardı. Zaten mimarlık başlı başına çok geniş kapsamlı bir bilim dalı. İçinde matematik, fizik, kimya bir sürü şey barındırıyor. Dolayısıyla çok geniş bir bakış açısı katıyor. Hocalarımız da çok özveriliydi. Hatta Nafız Çamlıbel trafik kazası geçirmişti. Hastaneye gideceğine yüzüne bantı yapıştırıp bizim dersimiz var diye derse gelmişti. Böyle özverili hocalarla çok güzel bir eğitim aldık. İlkokulda da ben Kültür Koleji'nden mezun olduğum için böyle ortaokulda Saint Paul, sonra Saint Benoît'dan mezun oldum. O aradaki Fransız ekolü eğitimini saymazsak kültürle başlayıp kültürle bitirdim. O yüzden benim için bir aile kavramını teşkil ediyor. Önemli ve inşallah yeni gelen nesil de bu kavramı farkındalığıyla hayatına devam eder.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.